Yeni bir gün ve tarih ile karşınızdayız. Efendim, bugün 18 Ocak'ı konuşacağız. Tarihler de 1519 yılını göstermektedir. Bu tarihte Anadolu'da isyan eden Bozoklu Celal isimli bir eşkıyanın isyanı ile Celali isyanlarının başladığı tarih olarak kabul edilir. Osmanlı tarihinde Celali isyanları büyük bir yekün yer tutmaktadır. Büyük dramlara sebep olmuştur. Muhterem izleyicilerim, oraya geçmeden önce bu Bozoklu Celal'in birazcık öncesinde neler oldu? Gelin onları sizlerle paylaşalım. Bildiğiniz gibi 2. Bayezid Han'ın son yıllarıdır. Anadolu'da Şah İsmail'in tesiri ile Safevi Devleti'nin başkanı İran Şah İsmail'in teşviki, tahriki, yönlendirmesi ve gönderdiği adamların marifetiyle Anadolu'da bir Şiileştirme hareketine başlanmıştır. Maksat Anadolu'yu Şiiliğin etkisine alarak Şah İsmail'e yani Safevi Devleti'ne bağlamaktır. Bunu Yavuz Sultan Selim Han görmüş olduğundan dolayı babasını sıkıştırmakta, dikkatleri hep doğuya çekmekte ve Safevi tehlikesini vurgulayıp durmaktadır. İşte bu süreç içinde Şah Kulu diye birisi Anadolu'da isyan etmiş. Bu adam adeta İran İmparatoru, İran Safevi Devleti'nin reisi Şah İsmail'i bir tarikat şeyhi olarak kabul ediyor. Körü körüne ona bağlanmış ve gözünü kırpmadan ölümü atlayacak şekilde mücadelelerine devam ediyordu. Devlet zor durumlara düştü Şah Kulu'nun isyanı ile birlikte. Ama uzun bir mücadeleden sonra Şah Kulu'nun yenildiğini, Yavuz Sultan Selim Han'ın tahtı devraldığını, Şah Kulu'nu devre dışına çıkardığını görüyoruz. Hemen arkasından Nur Ali diye bir eşkıya aynı Şah Kulu'nun yolunu takip ederek o da isyan etti ve o da uzun mücadelelerin yapılmasına sebep olduktan sonra bunların da efendim kökünün kazındığını görüyoruz. Netice itibariyle 1514 yılında Çaldıran'da Şah İsmail'e gerekli dersi veren Yavuz Sultan Selim Han Anadolu'ya döndükten sonra ve diğer Mercidabık ve Ridaniye zaferleri için güneye indikten ve Anadolu'dan tekrar İstanbul'a döndükten sonra Anadolu'da yeni kıpırdanmalar başladı. 1519 yılında Bozok, yani o günün Yozgat iline bağlı Bozok beldesinde bir adam zuhur etti. Bunun ismine de Celal denildi. Bozoklu Celal. Bozoklu Celal memleketinden firar ederek Tokat'ın Turhal ilçesine yerleştiğini ve orada yavaş yavaş Safevi Şah İsmail'in etkisiyle dini telkinlere başladığını ve insanları büyülercesine kendisine bağlamaya başladığını görüyoruz. Bakınız Osmanlı tarihçilerinin orijinal ifadesiyle olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle diyorlardı. Kendiyi mecnunluğa urup ve aptal kisvetine girip vatani ve eşkıya encümeni olan Bozok'tan Tokat semtine firar edip Turhal civarına gidip orada bir mağaraya yerleşir. Burada gizlice onu ziyarete başlayan Safevi hayranları meczubi ilahidir diyerek adını etrafına duyurmaya ve şöhretini etrafa yaymaya başlarlar Bozoklu Celal'in. Bozoklu Celal işi Mehdiliğe kadar da götürmüştür. Sığınmış olduğu mağarada yapmış olduğu faaliyetler neticesinde şu şekilde bir ifadeyle: Mehdi bu mağarada aşikar olsa gerekir ve ben intizarla memurum, yani ben Mehdi'yi bekler vaziyetteyim diye efendim ifade edecek. Bir müddet geçtikten sonra da kendini Mehdi ilan ederek efendim etrafındaki toplananları büyülemeye ve çeşitli gösterilerle onları etkilemeye devam etmektedir. Eşkıya Celal şöyle demektedir. Halife-i zaman ve Mehdi devran benim. Devrin Mehdi'si benim. Ve hiçbir kılıcın beni kesmesi mümkün değildir şeklinde de insanları etkilemeye devam ediyordu. Muhterem izleyicilerim, yeri gelmişken ifade edeyim. Mehdilik efendim tarih boyunca, bilhassa Osmanlı tarihi boyunca, ondan önce de vardır elbette ama Osmanlı tarihi boyunca çok kullanıla gelen bir argüman olmuştur. Çokları Mehdilik sıfatını kendine yakıştırarak efendim isyan etmişler veya eşkıyalık yapmışlar veya gayrimeşru işlerini Mehdi kisvesi altına bürünüp yerine getirmeye, devam ettirmeye başlamışlardı. Günümüzde de halen Mehdi sıfatını kendine layık görenlerin bulunduğunu ifade ediyorum. O şu şekilde diyordu.
Alemi men serbeser olsam gerek, cümle münkir gitse ben kalsam gerek diye kendisini övdükçe övüyor ve bunun üzerine de Vezir-i Azam Piri Mehmet Paşa o civarda bulunuyordu. Vezir-i Azam'ın o civardan çekilip İstanbul'a çağrılmasını fırsat bilen Bozoklu Celal'in isyan ettiğini ve etrafına topladığı 4000 tane efendim eşkıyanın, askerin diyelim, leşker diyorlardı o devirde, eşkıyanın etrafına toplanmasıyla etrafa zarar vermeye, köyleri yakıp yıkmaya, insanları taciz etmeye ve herkesi kendisine biat etmeye, mecbur etmeye zorluyordu. Bunun üzerine gönderilen Vali Sadi Paşa, Osmanlı valisi, Yavuz Sultan Selim Han'ın valisi Sadi Paşa'nın kuvvetleri Mehdi Bozoklu Celal karşısında bozguna uğrayınca bunu fırsat bilen, şanına şan katmayı fırsat bilerek bu işi kullanan Bozoklu Celal artık beni kimsenin yenmesi mümkün değildir diyerek Şah İsmail'i de unutturarak kendisini ön plana çıkarmış, Doğu Anadolu'da ve Orta Anadolu'da büyük bir tehlike halinde devletin gündemine girivermişti. Bunun üzerine Yavuz Sultan Selim Han kendisinin üzerine Ferhat Paşa isimli paşasını vezirlik payesi de vererek yanına da Osmanlı kuvvetlerini katarak ki modern silahlarla mücehhez idi. Yapılan bir vuruşmada Ferhat Paşa bu Bozoklu Celal'i bozmaya ve etrafındaki insanları dağıtmaya, kendisinin de başını kesip Yavuz Sultan Selim Han'a göndermeye muvaffak oldu. Ve Bozoklu Celal'in bu şekilde mahvedilmesi, perişan edilmesini Lütfü Paşa ifade ediyor şu şekilde orijinal ifadesiyle: nihayet ol bakilerin yani eşkıyanın leşkeri kırılıp ve başları olan habisin başı kesilip Yavuz Sultan Selim Han'a gönderildi. İşte muhterem izleyicilerim, tarih boyunca Anadolu'da isyan eden, Bozoklu Celal'den sonra isyan eden ve insanların başına, ahalinin başına bela kesilen bu gibi eşkıyalara hep Celal'in ismi verilmiştir. Bozoklu Celal'e izafe edilmiştir ve bunlara Celali denilmiştir. Celaliler Anadolu'da uzun müddet baş kaldırmışlar ve asayişi ihlal etmişlerdir. Bunlardan bir tanesi de halk kahramanı olan Köroğlu Ruşen Ali'dir.
Bolu Bey'ine isyan ederek, çünkü Bolu Bey'i, Osmanlı Bey'i, Bolu Bey'i zalim yaratılışlı bir insan idi. Babası Yusuf'u seyisliğinde istihdam ediyorken bir bahaneyle Yusuf'un gözlerine mil çektirmek suretiyle ona işkence etmiş olduğu, Ruşen Ali'nin de babasını alarak Kızılırmak'a kadar götürdüğü ve orada gözlerini tedavi ettirdikten sonra da artık Bolu Bey'inden intikam almak için çeşitli vesilelerle ona saldırdığını görüyoruz. Kendisi halk kahramanı olmanın yanında saz sanatçısı da ve efendim ozan ve işte sahas şairi olması dolayısıyla da ün yapmış, Köroğlu destanları halk arasında meşhur olmuş olduğunu biliyoruz. İşte bu vesileyle de Köroğlu'nun da aslında bir celali olduğunu ama haklı yönleri bulunması dolayısıyla da halkın gözüne girerek bir halk kahramanı olduğunu görüyoruz. 1598'den sonra Sivas bölgesinde birçok celali isyan etmiştir. Mesela Kara Yazıcı bunlardan bir tanesidir. 20 bin kişilik ordu kurmak suretiyle Osmanlı'nın başını yıllarca ağrıtmış olan birisidir. Arkasından Deli Hasan, Canbulatoğlu, Kalenderoğlu gibi ünlü Celalilerin isimlerini tek tek ifade edebiliriz. İşte bu dönemde 1610 yılında bu Celalilerin üstesinden gelmek üzere Kuyucu Murat Paşa'nın görevlendirildiğini görüyoruz. Kuyucu Murat Paşa Anadolu'yu baştan başa dolaşarak bu Celalileri tek tek yakalamış ve bunların etrafında bulunan yaklaşık tarihlerin kaydettiğine göre 60 bin insanı kesmek, tabii ki eşkıya ve onlara yardım ve yataklık edenleri kesmek suretiyle Anadolu'yu Celalilerden temizlemiş olduğunu görüyoruz. Ünlü paşalar da vardı efendim, Celali sıfatına girip isyan eden. Bunların hepsi haksız değildi elbette. Çeşitli haksızlıklara uğramış veya rekabetlerden dolayı Anadolu'ya geçmiş olan, kaçmış olan ünlü paşalar. Bunlardan bir tanesi Abaza Mehmet Paşa'dır ki katledilen, şehit edilen genç Osman'ın intikamını alabilmek için Anadolu'da yakalamış olduğu bütün Yeniçerileri ayaklarına nal çaktırmak suretiyle katletmiş olduğundan dolayı Celali sıfatına girmiş ve fakat kendisiyle devlet baş edemediğinden İstanbul'a davet edilerek kendisi sonunda sadrazam sıfatıyla 2. Osman'ın, genç Osman'ın intikamını aldığını ve birçok Yeniçeri ve diğer askerleri öldürdüğünü görüyoruz. Bu meyanda Anadolu'da isyan eden Abaza Mehmet Paşa'dan başka Vardar Ali Paşa, Kara Haydaroğlu, Katırcıoğlu gibi, Abaza Hasan Paşa gibi Osmanlı paşalarının da Osmanlı'yı büyük ölçüde efendim tedirgin ettiğini, yıllarca oyaladığını görüyoruz. Ve muhterem izleyicilerim, bunların zaman zaman af çıkarılıp orduya alındıklarını görüyoruz. Eşkıyalık dolayısıyla, Celalilik dolayısıyla Osmanlı toprak yapısının Anadolu'da yer yer bozulduğunu ve halkın efendim infiale kapılarak toprak düzenini bozduklarını ve Osmanlı'nın önemli sarsıntılar geçirdiğini görüyoruz. Mesela bunlardan bir tanesinin celallenmek sözü bugüne kadar gelmiş, kızmak, köpürmek ve öfkelenmek anlamına gelen celallenmek sözünün de Celalilerden miras kalmış olduğunu görüyoruz. Uzun yıllar Osmanlı'yı uğraştırmış bulunan Celalilerin aslının Bozoklu Celal olduğunu ve buna nispet edilen eşkıyaların tümüne de Celali denildiğini görüyoruz. Acaba, tabii ki şaka yapıyorum, acaba diğer isyan eden, Bozoklu'dan sonra isyan eden bu eşkıyaların günahlarından bir kısmı da Bozoklu Celal'e gitmiş midir diye şaka yollu düşünüyorum ve sizlere de latife yapmış oluyorum. Efendim bugünkü süremiz de burada bitti. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bereketle kalın diyorum.